Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Boşnakça, Hırvatça, Sırpça dersinde birlikteyiz. Bu derste Boşnakça, Hırvatça, Sırpça'da ismin hallerinde kullanılan iki adet edatımız var. Daha doğrusu ismin i halinde kullanılan iki adet edatımız var. Bunları göreceğiz. Bu edatlar u ve na edatları. Önce edatlar ne demek bunu söyleyerek başlayalım. Edatlar tek başına anlamı olmayan bir kelimeyle anlam kazanan kelimelerdir diyebiliriz. U ve Na kelimeleri mesela. Bunlar bir edat. Tek başına bir anlamları yok. Yanına bir isim gelince bu isme bir anlam katıyor. U ve Na edatların anlamı da aslında sağda yazıyor zaten burada. İsim artı ne yazıyor? A, E, doğu, içine doğru, üzerine doğru. Yani biz Türkçe'de mesela kafeye gidiyorum, Türkiye'ye geliyorum gibi cümleler kurduğumuzda orada ek olarak kullanıyoruz biz. A, E doğru. Bunlar edat olarak karşılanıyor Boşnakça, Hırvatça, Sırpça'da. Ayrı bir kelime olarak karşılanıyor. Bu yüzden bunları edat olarak görüyoruz. Boşnakça, Hırvatça, Sırpça'da ayrı bir kelime olarak görüyoruz. Şimdi yapımız solda kırmızıyla yazılmış. U artı ismin i hali. Na artı ismin i hali. Bu U ve Na edatları ismin i halini istiyor. Yani U ve Na'dan sonra bir isim geleceği zaman ismin i halinde olmak zorunda. Normal halini kullanmıyoruz ismi. Türkçedeki karşılıklarda sağda yeşille yazılmış demiştik. Bu isim buna A, E anlamı katıyor. Bir şey yönelme anlamı katıyor yani. U ve Na'nın farkı da U içine doğru anlamı katarken Na da üzerine doğru gibi bir anlam katıyor. Birazdan farklarını göreceğiz tekrar. Evet, burada farklarına bakıyoruz. U ve Na'nın farkları. U daha çok kapalı yerleri anlatırken kullanılıyor ve somut şeylerden bahsederken kullanılıyor. Altta örnekleri var, bakalım. Mesela bir ülkeye doğru yönelme belirtirken, yani mesela Bosna Hersek'e gidiyorum veya Türkiye'ye gidiyorum, Türkiye'ye geliyorum, Hırvatistan'a gidiyorum. Bu tarz yönelme durumu belirten isimler kullanırken U'yu tercih edeceğiz. Veya bir şehre doğru gidiyorum gibi derken ve somut şeylerden bahsederken işte okula gidiyorum, restorana gidiyorum, parka gidiyorum. Bunlar da U'yu tercih edeceğiz. Na edatını ise daha çok açık yerler böyle ve soyut şeylerden bahsederken kullanacağız. Mesela konsere gidiyorum, partiye gidiyorum, yemeğe gidiyorum, işe gidiyorum, meydana gidiyorum tarzında şeylerden bahsederken kullanabiliriz. Mesela yemeğe gidiyorum derken orada aslında yemeğin içine girmiyorum ben. Yemeğin üstüne gitmiyorum. Yemek yemek için gidiyorum gibi bir anlam çıkıyor. Orada soyut bir anlam var. İşte işe gidiyorum derken iş somut bir şey değil. Soyut bir şey. Yani iş çalışmaya gidiyorum anlamı çıkıyor.
Soyut şeylerden na, daha açık yerlerden bahsederken de na diye bir genelleme yapılabilir. Yani u ve na aynı anlamlara geliyor ama soyut ve daha açık yerlerden bahsederken na kullanacağım. Kapalı ve somut şeylerden bahsederken u kullanacağım. İkisi de ismin i halini istiyor. Bundan sonra gelen isimlerde. Şimdi birkaç örnek bakalım. Solda anahtar kelimelerimiz var. Ayrı ayrı renklerle yazdım. Mesela en üstte solda ne yazıyor kırmızıyla? Turska yazıyor. Bu ne demekmiş? Türkiye demekmiş. Ülke ismi. Ülke neyle kullanılıyordu? U ile kullanılıyordu. Çünkü ülkenin bir sınırları var. Yani kapalı bir yer gibi düşüneceğiz. O yüzden U ile kullanıyoruz. Şimdi ismin i haliyle kullanmamız lazım. U ve N edatları. Şu an öğrendiğimiz konuda ismin i halini istiyor demiştik. Bu yüzden Turska A ile bitiyor. Ne yapacağım onu ben? U yapacağım. İsmin i halini yapmak için. Türkiye, Türkiye'yi yapacağım. Turska, Tursku. Şimdi bu Tursku kelimesinden önce U getirebilirim artık. Türkiye'ye gibi bir yönelme anlamı çıkacak. Ondan bahsederiz sonra. Biz anahtar kelimelerimize bir bakalım önce hepsine. Şimdi şkolaya bakalım. Şkola solda okul demek. Daha önce de görmüştük. Bunu i haline getirince şkolu oluyordu. A'yı U yapıyorduk dişi cinste. Okulu oldu. Yeşille yazılan üçüncü. Restoran. Restoran demek aynı bizde. Cansız bir erkek cinsi olduğu için değiştirmiyorum sonunu. Aynı şekilde ismin i haline dönüşüyor. Restoranı oluyor. Şimdi daha altta morla yazılanı večera. Akşam yemeği demek. A ile bitmiş. U yapacağım. Večeru. Akşam yemeğini ismini i hali yapmış oldum. En sonunda konsert. Konser demek. Konsert yine konser demek olacak. Aynı zamanda ismini i hali olduğu için konseri demek de olacak. Şimdi sağ tarafa bakalım. Siyahla ne yazılmış yukarıda? Kuda ve kamo yazılmış. Bunlar da hatırlıyorsanız gıdiye, gıde diye kelimelerimiz vardı. Bunlar neydi? Nerede demekti. Bunun yönelme haline dönüşmüş hali. Yani kuda kamo nereye anlamı getiriyor. İşte nereye doğru gibi bir anlam getiriyor. Mesela bir soru soralım. Onun altında ne yazıyor? Kuda veya kamo ideş. Nereye gidiyorsun? Nereye doğru gidiyorsun? Nereye yöneliyorsun gibi soru sormuş. Kuda veya kamo ikisini de kullanabilirsiniz. Fark etmez. İçi fiili var burada zaten bir de. İçiyi de daha önce görmüştük. İşte idemu tursku. Ne yaptım burada? İdem neydi? Ben çekimiydi içi fiilinin. Gidiyorum. U tursku. Tursku neydi? Turska Türkiye'nin solda var. İ haliydi. Ondan önce de U getirdim. Ne oluyor o zaman? U Tursku Türkiye'ye şeklinde bir yönelme anlamı katıyor. İdemu Tursku Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'ye doğru gidiyorum. Bir yönelme anlamı katıyor. İdemu şkolu diyor bir sonraki cümlede. Şkolu neydi? Okul, şkola kelimesinin i haliydi. Ondan önce de U kullandım. O zaman okula doğru diye bir yönelme olacak. İdemu şkolu, okula gidiyorum. Okula doğru gidiyorum.
U istiyordu yine škola. Bir sonraki örnek cümlemizde otići ću u restoran yazıyor. İçi fiilin perfect hali, bitmiş hali otići idi. Otići ću ne olmuş? Htjeti fiiliyle kullanıldığı için gelecek zaman var burada. Ve bitmiş bir gelecek zaman. Yani gitme işlemi bitecek gelecekte. Bunu vurguluyoruz. U restoran. Restorandan önce U kullanılmış. O zaman restorana doğru anlamı çıkıyor buradan. Yine yönelme. Otići ću u restoran. Restorana gideceğim. Yani gitmiş olacağım gibi. Gelecekte bitecek bu olay. Bir altında geçmiş zamanlı bir cümle var. Otişao veya otişla. Erkek veya dişiye göre değişiyor. Sam olmak fiili kullandık. Na večeru. Şimdi večera akşam yemeğiydi, solda görüyoruz. Večeru da iyi haliydi. Bunda u mu kullanılacak, na mı kullanılacak? Akşam yemeği soyut bir şey olduğu için na kullanılacak. Bu yüzden na večeru dedik. İsmin hali večeruydu. Yani otişao sam na večeru veya otişla sam na večeru. Cinsiyete göre değişiyor. Akşam yemeğine gittim anlamına geliyor. Son bir örnek. İći ćemo na koncert. Burada ići ćemo ne demek? Bu yine gelecek zaman biz çekimi ćemo, htjeti fiilinin. Konsere gideceğiz anlamı çıkıyor. Çünkü konsert az önce de görmüştük, na ile kullanılıyor. Konser kelimesi. Konsere doğru yönelme belirteceğimiz zaman na ile kullanacaktık. İşte ići ćemo na koncert, konsere gideceğiz anlamı çıkıyor. Konsere doğru anlamında bir yönelme var yine. Ben burada tabii hep gitmek fiiliyle kullandım. Farklı fiillerle de kullanılabilir. Bir yönelme belirten herhangi bir fiille de kullanılabilir. Evet, bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Videolarımızdan daha önceden haberdar olmak için topluluk sekmemizi takip edebilirsiniz veya bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.